Selamlar sevgili arkadaşlar. Bugün 100 yıllık bir oyun oynayacağız ve misafirimiz Tugay Gök.
Hoş geldin.
Aa! Bravo.
Alp beraber bugün Tic Tac Toe oynayacağız. Çok eski bir oyun ama farklı bir yöntemle oynayacağız. Mobil oyunda kazananlar hamle yapma hakkına sahip olacak.
Uf.
Kaybedenleri ise çok büyük cezalar bekliyor. Hepiniz hoş geldiniz. Bir like'ınızı alırım.
Başlıyoruz o zaman.
Let's go. Her ceza farklı. İlk maçın cezası saç boyatmak ama Diren'in saçı olmadığı için sakallarını boyatacak ama yeni rap klibi yayınlayacak. Ben de Twitch'e başlayacağım için.
Oynuyor abi, adam oynuyor ya.
<laughs>
Diren hadi lan.
Adam beni lafa tutup oyun oynuyor ya orada.
Başlayacağım için saçımı boyatmak istemiyorum. Yerler çok kaygan bu arada.
Yerler
Kanka bak.
Yağmur yağdı biraz.
kaymıyor yalnız.
<laughs> Kanka ekran büyük bak, tam senin parmaklarına göre.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bak bak, kilidi alıyordum abi.
Vurursun.
Oğlum vurma lan.
Ben base'ine...
Diren hadi lan.
Tugay adamların base'ine gideyim değil mi?
Kanka bir gıdım canı kaldı herif.
Aynen base'ine git abi. Önünde olması lazım abi. Arkan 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 arkan.
Diren hadi lan, bir kill lan. Ben seni tutuyorum oğlum.
Şu bir.
Helal.
Hayda Diren vurdu abi.
Bekle oğlum sen bekle.
Diren hadi lan.
Oğlum ikiyi de vuruyordum ben vuruyorum.
Diren ikiye katla.
Bir.
Ve bir kill
Diren hadi lan, yetişiyor. Nereyi kapadı? Helal.
No! No!
O köşeye, sağ köşeye attım.
Şöyle attım.
<laughs> Diren'in son bir kaldı.
Kötülükler.
O ne be?
Seni kilitledi abi. Diren'in bir kili var bu arada.
Dur dur dur. Oğlum yapma.
Aha buldum. Arkayı buldum.
Can.
Abi hadi hadi.
Şu bir.
Abi kapı önü, kapı önü abi.
Oğlum hem adamla çatışıyorum.
Lan.
Ebebimi veriyorum.
Ya kardeş. Abi o adam ölmüyor ya.
Yere falan. Allah öldü.
Nasıl?
Helal.
Bravo. Bravo.
Beynim yandı. Ay.
Son bir.
Of.
Hadi.
Bitiyor. Vuran bitiriyor.
Hadi.
İkisinde son bir tanesi kaldı.
Oğlum.
Adam göremiyorum.
Vuran kazanıyor abi.
Vuran kazanıyor.
Adam göremiyorum.
Kimin saçı kimin sakalı mı abi acaba?
Hadi be.
Hadi abi.
Oğlum.
Şurada bir adam var. Tugay!
Aldın.
Yani.
Öldü mü? Öldü mü?
<laughs>
Öldürüldü yazıyor. Değil mi?
Ya.
Ölmüş olması lazım.
Aldı.
Kazandı.
Evet, Diren.
Ayıp edildi bana, ayıp. Büyük ayıp edildi. Abi dokunuyor, böyle böyle yapıyor.
Kanka.
Al, al, mutlu musun? Ben de sana yapıyorum, al. Al.
Sen
Şimdi oyunlar devam ediyor. Diren'in sakallarını şuraya oturtup boyayacağız. Hazır mısın?
böyle sakallı bana.
Gelin lan.
İkinci rakibim Alp. Hemen başlıyoruz şu anda. Ve bunun cezası Diren'in balkonundan buz dolu
Ne sen başladın mı?
Of.
havuza, buz gibi havuza atlamak.
Oha.
Deme deme öyle şeyler.
Abi bizim cezada ne var o zaman?
Sende daha büyük bir şey var Kardo.
Can, sen oradan nasıl atlayacaksın bilmiyorum.
Daha büyük ne olabilir ki?
Bilmiyorum, atlarım.
Lan.
Islanmak istemiyorum ama bir de video...
Seni de boyayım bir şey değil.
Bilmiyorum, şu an odaklanmam lazım.
Ben seni oradan bir atlatayım da kendine gel.
Kardeşim
Çok zor ya. Çok zor ayarları.
Kanka biz denizci adamız, sudan korkmayız ama ben bir Anlos'u atlatmak istiyorum.
Ben niye tararken vur diyorum?
Ya.
<laughs> Abi tamam, o güzel oyalanıyor, merak etme.
Yeah, easy boy.
Brrr,
Senin vurman lazım abi.
Abi.
Hadi be.
delireceğim şimdi ya. Daha kill alan yok değil mi?
Yok, bir alan yok abi, sakin.
Abi aceleyle oynayınca böyle profesyonel gibi oynayamıyorsun.
Havuza girme gerginliği var mı?
Çok var.
Relax oyna abi. Önünde adam.
Pardon. Senin omzun.
Vurdun abi onu.
Bir.
Abi.
Vurdu abi.
Görmedim. Ben de görmeyeceğim.
Ve bir.
Şu bir. Şimdi zamandan da kazan.
Nasıl ya?
Bak burada yatmış ya. Bak şimdi. Rırt. Vurdun mu? Vurdun mu?
Ay!
Vuramadın mı?
Vuramadın abi.
Abi bir şey diyeceğim ben mi?
Ya nasıl vuramadım ya?
Saniyeyle gitti.
Nasıl vuramadım ya? Bu arada Diren'in de orada saçı boyanıyor yavaş yavaş.
Ya bana bomba atıyor takım arkadaşım.
Vurdun abi onu.
Tugay.
Harika.
Evet.
Oo, Cant'tan ikinci geldi.
İkinci geldi.
Şöyle yaptık mı?
Son kili kaldı.
Hayır.
Şarjör dolduralım hemen.
Son kili kaldı.
Nerede? Haritada kayboldum heyecandan.
Alp kill aldı abi, haberin olsun.
Lan.
<laughs> Yanlış yere vurdu.
Yerden alamıyorum değil mi?
Ben takım
Önünde.
Oğlum adam kayıyor mayıyor bir şey.
Ay başkası vurdu.
Abi iki.
Şirin baba.
Bir dakika.
Oo.
Bir tane daha vurman lazım abi.
Alp bitiriyor. Alp mi bitiriyor, Cantu mu?
Lan bir sıkıntı var. Diren bir sıkıntı var.
Bir dakika, bir dakika.
İkisi de şuraya koymak zorunda.
Bakayım nerede adam?
Ekran kapandı.
Abi benim takım arkadaşlar
Son bir kaldı. Son bir kaldı.
son bir kaldıysa bana da
Allah.
Aa!
Hayır.
Evet.
Yanlış oynadı.
Yanlış oynadım ama doğru oynadım.
No! Aa, delireceğim artık.
Hayır ya. Ulan var.
Tamam buldum Tugay. Burada.
Vurman lazım.
Burada öl. Öl.
Ve vurdun abi.
Öldü.
Ben vurdum. Ve vurdun abi.
Şöyle koyayım arkadaşlar.
Onu da kırdı.
Geçmiş olsun.
Öyle mi?
Hani geçiciydi?
Sana mavi sakal diyeceğiz.
Geçici değil kanki.
Kalıcı, kalıcı.
Kanka kalıcı bizde.
Kalıcıymış abi bu.
Bir buçuk ay Twitch'te gözükeceksin böyle, kusura bakma.
Göster Kenan.
Bizde videolar gerçek.
Oğlum adam zevkini yaşıyor bunu.
Sürebilir.
O yendi beni diye yapıyor.
Ya kuaföre mi getirseydik kardeşim seni?
Abi boyansın üstüme.
Dur dur, onu al üstündekini boyamıştım
Ha, gel ağzıma.
Oha!
Ay.
Çok güzel oldu. Değil mi bu? Açıcı maçıcı asitli bayağı.
Tamam. Bu bitecek abi. Bu bitecek. Alp'in ceza infaz ediyoruz. Alp.
Let's go.
Direnin odaya doğru seni alalım kanka. Ben buradayım. Ben şuradan atlarsan ben buradayım. Hadi koş.
Çok mutluyum ya. Şuna baksanıza bak bak.
Şurada ya bir insan şurada nasıl mutlu olabilir abi?
Var ya.
Sen ne gidiyorsun ki?
Ben de güzel.
<laughs>
Saniyelerle yarışarak kazandım. Çok mutluyum. Çok eğlenceli olacak şimdi bunu izlemek. Bu arada videomuzun sponsoru Samsung arkadaşlar. Galaxy M51 telefonlarla oynadık PUBG Mobile'i. Aynı zamanda ekran kaydı aldık. 7000 mAh bataryası var. Yani %4-5 falan gidiyor oyun oynarken bataryası bir tane PUBG maçında. Bataryası güçlü. Şimdi kamerasını da göreceksiniz zaten. Alp'in çaresizliğini de görüyorsunuz aynı zamanda.
Aa, o görüntüyü de kullanırız. Tamam.
Bak gördüğünüz gibi çerçevesi falan da çok ince. Güzel bir telefon. Bunu da videonun açıklama linkine koydum arkadaşlar. İncelemek isterseniz. Alp hadi bakalım. İlk defa böyle bir şey yapıyoruz evde bu arada.
<laughs> Ya oğlum ne yapıyorsunuz orada ya?
Sıkıştırma şeyleri.
Görüntüye bakar mısın?
Alp, Alp.
Of. Kral. Alp. Bir bak bakalım şöyle kanka nasıl oluyor?
Yarışmacımız Yaşar.
<laughs> Yarışmacımız Yaşar.
Hazırlanıyor.
Tugay nasıl hissediyorsun kanka?
Şimdi cezayı çok merak ediyorum, ne acaba? <laughs>
Abi ben şu an...
Allah kolaylık versin. Yaşar.
Oo. Oo.
Buz gibi lan. Kanka gel. Gel. Oğlum.
Kanka hemen kurtul.
Abi filan var.
Benim odamdan geçmesin. Benim odamdan geçmesin.
Bak
Dışarıdan geç.
Alp Alp Alp.
Kanka.
ya.
Kanka koş.
Ne çekiyorsun hala?
Kral ne yapıyorsun ya?
Mavi, ben çok hoşuma gitti burası, bilmiyorum.
Kral.
Bu video çekimlerini de koyarız arkadaşlar, videoyu incelersiniz. Bak, ekran büyük oldukça kafalar kocaman gözükür, bol kill alırsınız her zaman. Ben burada takılayım bundan sonra ya.
<laughs> Hadi lan inin lan aşağı.
Abi bir şey diyeceğim ya. Çok gerildim var ya Evrim.
Damlarda gezmeyin.
Kaybedeceğim diye şuna yani mahvolurdum ben.
Abi hazırım da üçüncü için cezalar böyle olunca üçüncüyü çok merak ediyorum harbiden.
<laughs>
Bölüm sonu canavarına geldik. PUBG Mobile'in krallarından Tugay'a karşı kapışacağım arkadaşlar şimdi.
Eyvallah. Kralı indirmek lazım arkadaşlar.
Yani kazanma şansım çok düşük. 18 kilo buz dolu bir havuza, jacuzziye girecek bunu kaybeden.
Başlıyoruz o zaman.
Zatürre olacağım ya.
Tugay ben seni tutuyorum
Abi.
Hiç inancım yok.
kardeşim.
Diren bana yardım etsene, çocuk zaten oynuyor.
Eyvallah.
Seni tutuyorum Tugay.
Diren bana yardım et, bana.
Ay.
Öldü lan bu. Kötü bu. Ben Cantu abiye gidiyorum.
Sana vurdu.
Tugay'a canavarlar gelmiş hadi.
Abi bana canavarlar geldi, canavarlar.
Tugay'a canavarlar gelmiş bize.
Oy birini vurdum.
Oh.
Birini vurdum abi.
Nasıl çatı?
Oo, vurdum değil mi? Vurdum değil mi?
Ya hayır hayır.
Vuramadım mı?
<laughs> Vuramamış.
Kanka. Emin misin ya?
Kanka ölmedi o vallahi ben öyle gördüm.
Abi ikili ikili dalıyorlar bana ya.
Mırra! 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 Ateş etmiyor. Ateş etmiyor. Ateş ettim, vurdum.
Hayır hayır hayır.
Güzel.
10 canım var kanka.
Abi öldüm yine ya.
Tamam sakin. Reload, reload, hayır.
Aa, hadi be!
Aa, headshot'la gitmişti kırmızı yandı.
Kanka ya.
Hadi oğlum. Hadi.
Öldürdü mü? Ben mi öldürdüm?
Adam yok.
Deli Pol kim?
Deli bakayım. Sen değilsin lan.
Aa! Batu Gamer ben miyim kanka? Anlayamadım, vuramadım.
Abi adam beni çıldırtacak, dalga geçiyor resmen benimle ya.
Kanka taradım adamı.
Abi bana canavarlar gelmiş ya. Yemin ediyorum.
Orada var mı bir tane? Of.
Bir tane aldım.
<laughs> Gidiyor.
Hadi Allah'ım ya Rabbim. Ne olur. Ne olur.
Solda
Abi
Vurdun mu?
Lay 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 lay.
benim takım 9'a 35 yenildi ya.
Oo.
Böyle bir şey var mı?
<laughs> Tugay'ın takımı çok nalet kötü oyuncular denk gelmiş.
Bak takıma bak ya.
Bak bak.
36 kaç?
Takıma çok mutluyum ya.
Abi inanılmaz ya.
Bak şuradan şöyle bir koridor yaptım şöyle. Perfect beyler, perfect. Çok mutluyum. Tugay hazır mısın? Bak tadı kaçtı bak.
Bu arada ben şunu da söylemek istiyorum.
Tadı kaçtı. PUBG'nin kralı.
Bana gelen adamların hepsi rank atıyor adamlar.
Rankot.
Evet, rank.
Rankot.
<laughs>
Ya ama bir şey söyleyeceğim. Hakikaten benden daha iyi PUBG Mobile oynuyor bence. Ama adama çok fena seri katiller gelmiş yani.
Çok şanssızlık biraz ya.
Onu söyleyeyim size. John Wick'lerle kapıştı o. Arkadaşlar telefondan son bir kere bahsedeyim. Aşağıda linkini koydum. Galaxy M51'in tasarımı güzel arkadaşlar. Çerçeveleri ince.
8 çekirdekli.
Ekranı daha büyük. Yani şu kamerayı bile şöyle minicik yapmışlar ki orada da bir şeyleri, oyunu neyle uğraşıyorsan görebil diye. Gayet güzel.
Evet, o yani kıymetli benim için. Ama 8 çekirdekli Snapdragon teknolojisini kullanıyor işlemcide. Bu çok önemli. Yani yapamadığınız birçok işlemi yapmanızı sağlıyor. Mesela aynı anda iki tane ekran açıp birinde YouTube izlerken birinde WhatsApp'ta takılabiliyorsunuz. Böyle bir özelliği var ve 25 Watt'la şarj olduğu için acayip hızlı şarj oluyor. Bu arada Game Booster diye bir özelliği var. Oyun oynuyorsanız arka planda çalışan her şeyi kapatıp benim gibi performans manyağını da mutlu ediyor. Yani çok daha akıcı oyun oynayabiliyorsunuz.
Bir de o zaman pili de az yiyor.
Pil de az yiyor. Yani Tugay'ın cezasını çektirmeye hadi kardeşim, hadi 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 hadi.
Tugay'ın bütün patates.
Bize böyle cezalardan bahsedilmedi.
3 tane %50 ihtimal kaybetmeli challenge'dan hayatta kaldım. Tugay'cım.
Ben çok şanssızdım. Aşırı şanssızdım abi.
Düşünen adam.
<laughs> Klozette düşünüyor yalnız.
Evet hadi şu buzları. Berk'cim hoş geldin bu arada.
Abi hoş buldum ben. Yetişemedim ama buz dökmeye her zaman varım biliyorsun.
Kaçma! Kaçma!
Oo. Abi
Yakaladım.
abi çok soğuktur bu ya.
Dur biraz daha soğutalım.
Tamam abi. Kanka biraz şöyle köpüklü olmasın mı?
Emin mi?
Ha?
Güzel güzel.
Nasıl güzel?
Bayağı güzel.
Ben de bir daldırıp mavi boya katayım mı oraya?
<laughs> Hayır.
Ben vallahi buraya gireceğimi çok net düşünüyordum yani hayatta.
Ben çok şanssız. Hepsinin nickini aldım ama videodan da göreceğim. Hepsinin kafasına vuracağım adamların.
Ne diyorduk? Kafa daldırmacalı mı diyorduk?
Tabii tabii bir tanesi.
Abi bir dakika, kafamı da mı sokacağım?
Bir dakika. Oo, giderek soğuyor. Bence biraz daha muhabbet edelim
Kafamı da mı sokacağım?
Evet evet.
burada böyle. Daha soğuk olsun.
Zaman senin aleyhine işliyor.
Abi.
<laughs>
Abi şaka değil, harbiden soğuk.
Abi geçmiş olsun ya. Adam vuracaktım biraz FPS. Kanal açalım PUBG Mobile oynasın.
Nasıl abi?
Burcu'm bir tane.
Oturacak mıyım ben şimdi?
Aynen bir tane.
Kanka bir anda girdin girdin girmedin yandın, öyle söyleyeyim.
Ay, en önemli yer geliyor. En önemli yer geliyor. En önemli yer.
Mükemmel.
Aa!
Oh.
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 Burcu'm nasıl hissediyorsun?
Abi çok kötü hissediyorum.
Kanka gir gir gir.
Burcu'm bak bir tane kafanı sok.
Kafamı da mı sokmam lazım?
Evet, kafa var.
Evet evet bir tane. Sonra sana cıvı cıvı burada. Bıcı bıcı.
Tamam abi çıkın o zaman düşün. <laughs> Çıkartayım mı tumana indireyim mi aşağı?
Arkadaşlar, bilmiyorum, ben çok eğlendim. Çok eğlendim ya. Çok eğlendim. Hiçbir şey gelmedi başıma.
Hadi bir videoyu bitirelim.
<laughs>
Arkadaşlar şu halim sahilde can kurtarana döndüm yani.
Mavi sakal.
Sen niye gülüyorsun lan?
Seni de göreceğiz şimdi.
Aslan parçası, neye gülüyorsun sen?
Dur senin sakalların son halini görelim. Hadi gel bakalım şimdi.
Senin de rap klibi öncesi sakalları maviye boyandı. Son halini şimdi görüyoruz.
Ben nasıl olduğunu merak ediyorum. Şimdi bir yıkansın. Hadi bakalım.
Oh masajlı masajlı.
Tam mavi olmadı da yeşil gibi oldu. Bir garip duruyor.
Birazcık yandı gibi sanki değil mi
Sakal yok gibi sanki.
Kanka yandı herhalde ya.
arkadaşlar? Şuraya falan çok kısa fark ettik mi onu?
Ama güzel. Bu da yeni bir hava katmış sana.
Gitti yani.
Evet evet.
Biraz yandım.
Bir sünüyor kanka sakal.
Buralar gitti, fark ettin mi? Gitti, sündü kanka.
Tugay kardeşimiz bana kaybedince kilolar dolu buzun içine.
Bayağı eğlenceliydi video. Aşırı.
Yani güzeldi.
Arkadaşlar.
Bir tane buz ağzımdan çıktı yani.
Ben çok eğlendim.
Üşüdünüz mü ya çok?
Yok ya, ne üşümesi abi, yanıyoruz.
Bu arada iyi oyunculuk her zaman kazanır arkadaşlar. Hayat boyu bakın. Bu arada videomuzun sponsoru olan Galaxy M51 telefonlardan çok sayıda dağıtacağım arkadaşlar. Instagram'dan takip edin beni. Instagram'ı koydum aşağıya. Oradan duyuracağım. Çok tatlı bir çekilişimiz olacak. Yani buradan bir kart takıp 512 GB'a da arttırabiliyorsunuz hafızasını. Gerçekten bir fiyat performans oyuncu telefonu diyebiliriz. Ve Game Booster özelliği. Bir oyuncuysanız her şeyi kapatın. Sadece oyun oynayın. Daha akıcı FPS'lerde, daha akıcı bir ekranda oynayın. Aşağı incelemek isteyenler için linki de koydum. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım eğlenmişsinizdir. Ben çok eğlendim çünkü.
Evet, çok eğlendik.
Şirinler Köyü'nde çekiyorum klibi. Hadi bakalım.